En iyi masöz hizmeti. Günün yorgunluğunu üzerinden atmak isteyenler, müşterilerine güzel bir yaşam fırsatı sunan masaj salonlarını tercih etmektedir. İnsanın rahatlaması için hizmet sağlayan masöz yaşam standartlarını yükseltmektedir. Sertifikalı bir masaj salonu ile çalışmak, alınan hizmetin kaliteli olması açısından son derece önemlidir. Salonumuzda bayan masörler çalışmakla birlikte her biri masaj konusunda yeterli deneyimlere sahiptir. Psikolojik dinginlik sağlayan masaj hizmeti, insanların hayatlarını olumlu olarak etkilemektedir. Masaj terapisi sırasında farklı hareketler kullanılmaya çalışılmakta, hareketler tekrarlanmamaktadır. Vücuttaki farklı basınç noktalarından faydalanan masöz, zihnin rahatlamasını sağlamaktadır. Masaj hizmetine geçilmeden önce müşterilerin sağlık sorunları öğrenilmekte ve masaja doğru bir şekilde yön verilmektedir. Masaj sırasında kullanılacak olan yağların kalitesine dikkat edilmekte olup kalitesiz ürün kullanımından uzak durulmaktadır.